Ve bu bölümde ekonomi diyelim. Yeni yıl yaklaşırken asgari ücrette hangi oranda bir zam olacak sorusu yanıtını bekliyor. Ekonomist Muhammet Bayram'la değerlendireceğiz, konuşacağız. Sayın Bayram, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Samet Bey, yayınlar dilerim.
Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan, Amerika Birleşik Devletleri'nde yatırımcılara %25'lik asgari ücret artışının enflasyon görünümüyle tutarlı olduğu mesajını verdi. Peki siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl bir artış beklenebilir? Fatih Karahan'ın açıklamalarını değerlendirdiğinizde nasıl görüyorsunuz?
Tabii asgari ücretle alakalı devlet kurumlarımızdan çeşitli açıklamalar da var. Çoğu da daha bunun konuşmasının erken olduğu yönünde. Ancak vatandaş açısından da toplum açısından da ciddi bir beklenti var. Neden? Bu sene ortasında herhangi bir asgari ücret artışı yapılmadı. Yapılmadığı için de yıllık enflasyon tamamen yansılacak mı, yansılmayacak mı? Bunun tartışması sürecek. Daha önümüzde Ekim ayının enflasyonu açıklanacak ayın 4'ü itibariyle. Yine Kasım Aralık aylarının enflasyonu açıklanacak ve yıllık enflasyon bulunacak Samet Bey. Şu ana kadar Eylül ayında topluluğu yani yıllık enflasyon birikimli enflasyonun %35. Eğer Ekim, Kasım, Aralık aylarında orta vadeli programdaki %41,5, Merkez Bankası'ndaki %42 ile hedef tutacaksa %1,5'luk aylık enflasyon olması gerekiyor. Ve böylece de yıllık enflasyon %42 olarak ortaya çıkacak. Tabii geçtiğimiz yıllarda Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir sözü var. Yani vatandaşı enflasyona karşı ezdirmeyeceğiz sözü. Pandemiden itibaren de herhangi bir şekilde enflasyon altında zam yapılmadığı gibi enflasyon üzerinde refah payı artışları yapıldı. Son dönemde yani 2023'ün sonunda 2024'e başlarken son 6 aylık enflasyon farkı %37 idi. 12 puanlık bir refah payı artışı yapıldı. İşte bu 12 puanlık refah payı artışı aslında 2024'ün enflasyonu karşılamak üzere verilmiş bir orandı. O yüzden biz enflasyon hesaplaması yaparken Samet Bey yıllık enflasyonu baz alacağız tabii, çünkü Sayın Cumhurbaşkanı'nın vatandaşı enflasyona karşı ezdirmeme sözü var. %42 olduğunu varsayarsak %12'lik de önden verilmiş bir refah artışı var. Yani aslında %30'lar civarında asgari ücrete minimum artış yapılması gerekiyor. Tabii burada geçim şartları, yine bölgesel geçim endeksleri çok önemli. Özellikle büyük şehirlerde kira fiyatları bir hayli artmış durumda. Tabii burada daha öncelerden beri sizlerle konuştuğumuz gibi işte bölgesel asgari ücret olsa ne olurdu? İstanbul, Ankara, İzmir'de farklı ücretler olsa ne olurdu? Tartışmaları yine açığa çıktı. Ancak tabii bu gündemini bitirecektir. Neden? Son artık yüksek enflasyon ortamları yaşıyoruz. 2025'in sonunda %20'nin altına inecek bir enflasyonu karşılayacağız. 2026'da Sayın Mehmet Şimşek ifade etti. Artık tek hane enflasyon göreceğiz. Peki yıl sonu enflasyon ne olur?
Tabii Karahan burada açıklamada bulundu %25'lik asgari ücret artışı ama tabii beklentiler %40 ila %42'ler civarında yıl sonu enflasyon olması. Benim de asgari ücrete ilişkin tahminim %25 ila %30'luk bir enflasyon farkıyla birlikte bir artış olması yönünde Samet Bey. Ancak yapılan oransal artışların ben çok yeterli olduğunu da düşünmüyorum. Bununla beraber çalışanın bizzat alım gücünü artırıcı unsurlar devreye girecektir. Nitekim geçtiğimiz yıl biliyorsunuz asgari ücretten alınan vergi kaldırıldı. Yani şu anda tüm ücretlerde 17.002 liralık net asgari ücretten vergi alınmıyor. Bunun gibi çalışanın beyanname vermesi, çalışanın daha az vergi ödemesine ya da vergi iadesi olur, fiş toplama sistemi geri gelebilir, buna ilişkin tekrar vergi iadesi olur. Bunlar olursa eğer vatandaşın alım gücü bizzat artabilir ve seneye artık 2025'te o dezenflasyonun sürecin, yani enflasyonun iyice düştüğü dönemde vatandaş alım gücünü arttığını hissedebilir.
Dezenflasyona özellikle dikkat çekiyorsunuz 2025 yıl sonu için. Şimdi biraz önce de söylediniz ya, Cumhurbaşkanı Erdoğan dile getirmişti, vatandaşı enflasyonun altına bırakmayacağız, enflasyona ezdirmeyeceğiz diye. Peki hangi zam oranı enflasyon karşısında uzun vadede alım gücünü ayakta tutar? Birkaç öneride de bulundunuz. Belki vergi iadesi gelebilir gibi. Nasıl bir asgari ücret alım gücünü ayakta tutar? Belki de en önemli sorulardan bir tanesi bu.
Bakın oransal zamlar yapılsa da Samet Bey, biliyorsunuz fahiş fiyatla mücadele olmazsa, yine aşırı kar hırsı olanların bu fiyat artışını engelleyemezsek yapılan oransal zamların bir anlamı yok. Ancak özellikle 2024 yılı içerisinde yeni ekonomi politikalarıyla beraber tabii sıkı para politikası uygulanıyor, faizler artırıldı. Bununla beraber hem gelirler politikası, yani geliri daha çok tahsil etme ve kayıt dışılıkla önemli bir şekilde mücadele başladı. İşte IBAN üzerine ödemeler yapılması. Yine fiş ve fatura almayanlar için daha önceden yoktu. Eğer bir fiş ya da fatura almazsanız 5.000 liradan az olmamak şartıyla cezayla karşı karşıya kalacaksınız. Bunların tamamı aslında kayıt dışılığı önleyici ve denetimi arttırıcı unsurlar. Ancak maalesef burada bir oransal zam konuşulduğu zaman şimdiden bütün fiyatlar üzerine zam gelmeye başlıyor. Bunun tabii devletin denetimleriyle mutlak surette kontrol altına alabilir ama yine kendimizde, insanımızda bitiyor. Yani eğer böyle bir oransal zamlar olursa bunu şikayetle ihbar etmeli. Alım gücünü nasıl artırabiliriz? Şimdi alım gücünü artırmak için tabii oransal zamlar yapılacak ama vatandaşın da yarın ihtiyacını bugün almayı artık bırakması gerekiyor. Çünkü buna ilişkin enflasyonist kaygının artık son bulduğunu görebiliyoruz. Reel kesim güven endeksi 100'ü aştı. 102'ler seviyesinde ilk defa uzun zamandan beri, pandemi sürecinden beri.
O yüzden vatandaşın artık enflasyon algısı ve fiyat algısı oturmaya başladı. Yani artık fiyatlar çok daha fazla artmayacak düşüncesine oturmaya başladı. Eğer bu oturursa satamayan, malını satamayan kişiler ya da fahiş fiyatlı bir şekilde malını artıran kişiler malını satamamaya başlayacak. Bu da fiyatların geri gelmesini sağlayacak. Nitekim şu anda gayrimenkul sektöründe önemli bir şekilde geriye çekilme söz konusu. Neden? Vatandaşın krediye ulaşımı zorlaştı. Alım gücü şu anda evler için azaldı ve alım gücü korunabiliyor. Vatandaşın alım gücünü korumak için yapılması gereken oransal zam, az önce bahsetmiş olduğum gibi sene başında 12 puanlık refah payı artışı vardı. Bu enflasyon farkının üzerine verilen bir artıştı. 2024 yılı enflasyon karşılansın diye verilen bir artıştı. %12 oradan var. En az %30'luk bir artış yapılırsa vatandaşın alım gücü sene sonu itibariyle burada sağlanmış olur ve bununla beraber eğer aşırı kar hırsı olursa ticarethanelerde, yine fahiş fiyatlar olsa bile vatandaş alım gücünü tekrar yerine getirecek işte vergi iadeleri, yine ücretlerin vergi beyannamesi vermesi, ücretlerin vergi dilimlerinin artırılması, yani daha erken vergi tabanına vergiye girmemek adına bu önlemler alınırsa seneye rahat bir nefesle girebiliriz ve 2025 yılında faiz indiriminin başladığı o dönemde vatandaşın da bizzat cebinde alım gücünün yükseldiği hissiyatı oluşturmuş oluruz.
Sizin beklentiniz %30 civarında diyorsunuz. Tabii burada yapılacak yan haklar demeyelim de ya alınacak yan önlemlerle birlikte alım gücünde artıracağına dikkat çektiniz. Vergi dilimi dediniz. Onu da biraz detaylandırmanızı rica edebilirim. Şu an nasıl olursa öngörünüz ne, nasıl olmalı vergi dilimi? Özellikle asgari ücretli için önemli olacaktır ve asgari ücretin daha üstünde kazananlar için.
Biliyorsunuz Samet Bey, 17.002 lira şu anda büyük bir reformla vergi dışı bırakıldı. Bu çokça muhalefetin dile getirdiği bir durumdu. Artık asgari ücretler vergi vermiyor. Bu aslında vergi yükü işverenin üzerindeydi. Artık işveren o vergiyi devlete vermiyor. Aslında o vermediği vergiyle beraber işveren desteklenmiş oldu. Vatandaş da 17.002 lira üzerinde de maaş alan kişiler de, ücret alan kişiler de burada vergi dilimlerine tabi. %15'ten başlayan %40'a varan. Sadece %40'lık vergi dilimine giren 3 milyon TL ve daha üzeri yıllık gelir elde eden kişiler beyanname verebiliyor. Bu ne demek? Eğer siz beyanname verirseniz bir ticarethaneniz olduğu zaman işte ticarethane üzerine kayıtlı evler için ona yaptığınız masraflar, arabalar için sigorta masrafı, işte yine aracın diğer giderlerini yazabiliyorsunuz. Ya da belli şartlarda kendinizin, eşinizin, çocuklarınız için yapmış olduğunuz eğitim ve sağlık harcama gider yazabiliyorsunuz. Şimdi bu vergi dilimleri artırılmasıyla beraber artık %15'lik dilime girmek için %15'lik başlangıç seviyesi. Bir sonraki %20'lik dilime girmek için daha fazla gelir elde etmeniz gerekecek. Eğer bu dilimler yükseltilirse Daha geç dilime girdiğiniz için daha az vergi ödeyeceksiniz. Şimdi sene sonu, sene ortalarına geldiğinizde burada ücretlerden bazıları azalma hissediyor. Neden? Net ücret üzerinden değil, işveren anlaşmaya göre brüt ücret üzerinden anlaşma yapılıyor. Eğer dilimler arttırılırsa daha az vergi kesintisi olacak. Bu öncelikle olması gereken. Bir diğeri 3 milyon TL ve üzerinde gelir edenler değil de 3 milyon altında gelir elde edenler de beyanname verebilirse, az önce saymış olduğum kişisel ihtiyaçlarını beyanname gider yazabilir. Sonuçta bir gelir elde ediyoruz. Bizim kendimizi idame ettirebilmemiz için bir belli bazı giderlerimiz var. Bunlara da beyanname gider yazdıktan sonra bir vergi beyannamesi verirsek ve üzerinden vergi verirsek alım gücü korunmuş olur. Tabii çeşitli çalışmalar da var bununla alakalı. Dünyadaki örnekler de var. Amerika'da yıllardır uygulanan bir sistem. Amerika'da vatandaşlar burada kendisi bizzat oturup vergi beyanname düzenliyor. Bizde de gayrimenkul için ve diğer işler için, diğer kazançlar için hazır beyan sistemleri var. Ya vatandaşı kolayca bunlar kullanıma sunabilir ve daha önceki yıllarda babalarımızdan da gördüğümüz üzere burada fiş toplama usulüyle o sarı zarfların içine koyarak fişler konulurdu ve vergi iadesi alınırdı. Şu an devletimiz bunu sağlamak için ne yaptı? İşte eğer fiş almazsanız 5000, en az 5.000 lira başlamak üzere ceza ile muhatap olacaksınız. Bunun yanına fiş toplamayı da getirirseniz eğer vatandaşın bir nebze alım gücü korunabilir.
Çok teşekkür ediyoruz Muhammet Bayram aktardıklarınız için.
İyi yayınlar dilerim.